Merhaba, büyük fikirlerin ve bu fikirlerin ardındaki kaynakların derinliklerine indiğimiz serimize hoş geldiniz. Bugün masamızda sinir bilimci Joseph E. LeDoux'nun insan olmakla ilgili bildiğimiz pek çok şey sorgulatan oldukça radikal bir teorisi var. O zaman hadi doğrudan konuya girelim. Belki de en temel soruyla başlayalım ama cevabı sandığımızdan çok daha karmaşık bir soru bu. Sen kimsin? Şimdi çoğumuz bu soruya ne cevap verirdik? Herhalde benliğimizden, kişiliğimizden bahsederdik, değil mi? Ama ya bu düşünce tarzı en temelinden yanlışsa? İşte asıl mesele burada başlıyor.
LeDoux'un ortaya attığı fikir gerçekten sarsıcı. Diyor ki, benlik sizi yöneten bir şey değil. Aksine beyninizin sürekli olarak inşa ettiği, yazdığı bir hikaye. Bu fikir, yüzyıllardır süregelen düşünceye tamamen meydan okuyor ve temelinde sıkça yaptığımız bir bilimsel hata yatıyor.
LeDoux'ya göre hepimiz şeyleştirme hatasına düşüyoruz. Yani benlik gibi soyut bir fikri alıp sanki kafamızın içinde oturan, kararlarımızı veren küçük bir komutanmış gibi somut bir varlığa dönüştürüyoruz. Yani asıl kilit nokta tam olarak şu. Düşünce yapımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bizi yöneten bir failden, yani bir aktörden, olan biteni sonradan açıklayan bir hikayeye geçmeliyiz. Benlik, geminin kaptanı değil, daha çok yolculuk bittikten sonra seyir defterini yazan katip gibi. E peki, madem benlik haritası bizi yanlış yere götürüyor, o zaman LeDoux bize ne öneriyor? İşte burada devreye yepyeni bir harita giriyor. Varoluşumuzu birbiriyle iç içe geçmiş dört alanda anlama fikri. Bu alanları bir bina gibi düşünebilirsiniz. Her kat bir öncekinin üzerine inşa ediliyor. En temel yaşam fonksiyonlarımızdan başlıyor, en karmaşık, en soyut düşüncelerimize kadar katman katman yükseliyor. O zaman gelin bu katmanlar arasında kısa bir yolculuğa çıkalım. Bakalım bu alanlar nasıl bir araya gelip de sonunda bizi oluşturuyor. Her şeyin en temelinde, en alttaki katta biyolojik alan var. Bu alanı en basit bir bakteriyle bile paylaşıyoruz. Hayatta kalmak, enerjiyi yönetmek, iç dengeyi korumak, yani temel işletim sistemimiz burada çalışıyor. Bu sağlam biyolojik temelin üzerine evrim bir sonraki katı, yani sinir sistemini ekliyor. İşte bu nörobiyolojik alan. Hem dış dünyada hareket etmemizi sağlayan iskelet kaslarımızı yönetiyor, hem de içeride organlarımızın biz farkında bile olmadan tıkır tıkır çalışmasını sağlıyor. Bu sistemler dünya ile etkileşime girerken asıl devrim niteliğindeki adım geliyor: bilişsel alan. Artık beyin sadece dış dünyaya tepki vermekle kalmıyor. Dünyanın küçük ölçekli zihinsel modellerine, yani bir nevi simülasyonlarını oluşturmaya başlıyor. İşte bu zihinsel haritalar sayesinde sadece anlık tepkiler vermekten kurtuluyoruz. Geçmişten ders alabiliyor, geleceği hayal edebiliyor ve hedeflerimize yönelik planlar yapabiliyoruz. Davranışlarımız esneklik kazanıyor.
Ve işte geldik binanın çatı katına. Bütün bu biyolojik, nörobiyolojik ve bilişsel süreçlerin tepesinde en gizemli ve belki de bizi en çok insan yapan alan var. Bilinçli alan. O meşhur benlik hikayesi tam da burada yazılıyor. İyi de bu anlatıcının tam olarak nasıl çalıştığını nasıl bilebiliriz ki? Aslında cevap, beynin iki yarım küresinin bağlantısı cerrahi olarak kesilmiş hastalarla yapılan inanılmaz ilginç çalışmalardan geliyor. İşte bu deney bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Beynimizin bir tarafı bir şey yapıyor, diğer tarafı ise neden yapıldığını hiç bilmemesine rağmen geriye dönüp olan biteni açıklamak için anında mantıklı bir hikaye uyduruyor. Adeta bir yorumcu gibi. Ne olup bittiğini sonradan anlamlandırmaya çalışıyor. Yani o kafanızın içindeki ben dediğiniz ses var ya, o aslında pilot koltuğunda oturmuyor. O, altta çalışan biyolojik, nörobiyolojik ve bilişsel sistemlerin faaliyetlerini izleyip bunlardan tutarlı bir özet, bir anlatı çıkaran bir spiker gibi. Tamam, teori çok ilginç ama bunun bize ne faydası var? Yani kendimizi tek bir benlik olarak değil de bu dört alanın bir bütünü olarak görmenin gündelik hayatımızdaki karşılığı ne? Her şeyden önce o meşhur zihin-beden ayrımı diye bir şeyin aslında olmadığını anlamamızı sağlıyor. Stresten başım ağrıdı dediğimizde aslında bu sistemin ne kadar bütünleşik çalıştığını ifade ediyoruz. Bilişsel bir durum olan stres doğrudan biyolojik bir tepki olan ağrıyı tetikliyor. Bunlar ayrı dünyalar değil, aynı sistemin farklı yansımaları. Dolayısıyla iyi olmak dediğimiz şey bu sistemin bütününü beslemekten geçiyor. Sadece birine odaklanmak yetmiyor. Çünkü bir alanda yaşanan bir sorun bir domino taşı gibi diğerlerini de deviriyor. Gerçek sağlık ve mutluluk bu dört alanın birbiriyle uyum içinde dans etmesiyle mümkün oluyor.
İşte bu yeni varoluş haritası bize kendimizi görmemiz için müthiş bir güç veriyor. Biz önceden yazılmış sabit bir karakter değiliz. Biz her an alttaki sistemlerden gelen bilgilerle yeniden yazılan dinamik bir hikayeyiz. Ve bu hikayenin yazımında bizim de bir rolümüz var. Bu hem büyük bir sorumluluk hem de inanılmaz bir özgürlük.